Herkese merhabalar. on dokuz Temmuz'da BİM'de neler varmış, haydi hep beraber inceleyelim. İlk ürünümüz iPhone on iki yüz yirmi sekiz gigabaytlık cep telefonu, fiyatı yirmi dokuz bin lira. Samsung Galaxy S yirmi iki cep telefonunun fiyatı ise yirmi bin lira. Casper Via X otuz cep telefonunun fiyatı ise yedi bin beş yüz T L. Tecno marka cep telefonunun fiyatı beş bin üç yüz T L. Casper Via M otuz beş cep telefonu yedi bin dokuz yüz lira. Kemik iletimli kablosuz kulaklık dokuz yüz lira. Kablolu kulak içi kulaklık otuz dokuz lira. Selfie ışığı seksen beş lira. Akım korumalı priz iki yüz doksan dokuz lira. U S B şarj ve data kablosu yüz on beşlik yetmiş beş lira. U S B Type-C şarj ve data kablosu yüz on altılık yetmiş beş lira. Çift taraflı Type-C şarj ve data kablosu yüz on yedilik yetmiş beş lira. Type-C şarj ve data kablosu yüz on sekizlik yetmiş beş lira. T C L markasına ait elli sekiz inç dört K Ultra H D televizyon on dokuz bin lira. Yine T C L markasına ait elli beş inç dört K Ultra H D televizyon on sekiz bin lira. Alfa Romeo elektrikli bisiklet yirmi dört bin lira. Pro e-bike bisiklet on yedi bin lira. Smart Drone bin beş yüz lira. Amadeus markasına ait katlanır yatak bin dört yüz lira. Fakir markasına ait otomatik Türk kahve makinesi bin üç yüz lira. Yine Fakir markasına ait çay makinesi bin doksan dokuz lira. Fakir markasına ait tost makinesi bin yedi yüz lira. Fakir markasına ait sürahi ve smoothie blender set bin lira. Intex markasına ait dört kişilik şişme bot dört bin üç yüz lira. Katlanır şezlong sandalye sekiz yüz elli lira. Intex tamir kiti on beş lira. Intex ayak pompası iki yüz lira. Intex kaplumbağa deniz yatağı üç yaş için bin lira. Intex kaplumbağa deniz yatağı üç yaş için beş yüz lira. Intex Yunus deniz yatağı üç yaş için dört yüz lira. Intex pencereli deniz yatağı iki yüz altmış dokuz lira. Intex deniz yatağı yüz lira. Intex donut deniz simidi dokuz yaş üzeri iki yüz kırk dokuz lira. Intex simli donut deniz simidi dokuz yaş üzeri iki yüz doksan dokuz lira. Intex Hacı Yatmaz üç yaş üzeri yüz elli dokuz lira. Intex lastik desenli deniz simidi dokuz yaş üzeri yüz otuz beş lira. Intex desenli deniz simidi dokuz yaş üzeri yüz otuz beş lira. Intex desenli deniz kolluğu üç altı yaş arası elli dokuz lira. Intex desenli yüzme yeleği üç beş yaş aralığı doksan dokuz lira. Intex Deluxe yüzme yelek üç altı yaş aralığı yüz dokuz lira. Intex deniz kolluğu üç altı yaş aralığı otuz dokuz lira. Intex su oyuncakları kırk dokuz lira. Barbie bebek yüz altmış dokuz lira. Mucit karınca yazsil kitaplar yüz yetmiş dokuz lira. Üçlü arabalar yüz doksan dokuz lira. Oyuncak kamyon dört yüz lira. Sürtmeli araçlar elli dokuz lira. Yengeç ve balık tutma oyunu iki yüz lira. Oyuncak puset yüz kırk dokuz lira. Eğlenceli yazı tahtası elli dokuz lira. Kumbara yirmi iki elli. Doktor seti yetmiş dokuz lira. Top fırlatıcı oyuncak iki yüz lira. Dikenli ışıklı oyuncak elli dokuz lira. Barbie lisanslı top altmış dokuz lira. Mini penaltı oyunu doksan dokuz lira. Oyuncak metal araba yirmi yedi elli.
Asa köpük yirmi dört elli. Metalik renkli balonlar on yedi elli. Oyuncak mini bebek otuz dokuz elli. Oyuncak pet ve aksesuarları kırk dokuz lira. Blok seti iki yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak askerli set yüz kırk dokuz lira. Çantalı dikiş seti elli dokuz lira. Kedi tüy tarağı elli dokuz lira. Yapay sarmaşık otuz dokuz elli. Çocuk odası duvar sticker seti seksen dokuz lira. Şekilli aktivite ve boyama kitapları otuz dokuz elli. Benim ilk çıkartma kitabım yirmi dört elli. Şeffaf kapaklı saklama kabı kırk dokuz lira. Şeffaf kapaklı saklama kabı iki buçuk litre elli dokuz lira. Şeffaf kapaklı saklama kabı dört litre altmış dokuz lira. Yeşillik saklama kabı yetmiş dokuz lira. Uzun saklama kabı altmış dokuz elli. Modüler raf üç yüz lira. dört bölmeli kahvaltılık yüz yirmi beş lira. Organizerli kahvaltılık iki yüz lira. Kare badya otuz beş lira. Silikon dörtlü ve on altılı çikolata kalıbı kırk dokuz elli. Sürgülü süzgeç seksen dokuz lira. Mop yedek paspas ucu yirmi dokuz elli. Büyük süpürgeli faraş yetmiş beş lira. Mop seti iki yüz kırk dokuz lira. dört çekmeceli şifonyer üç yüz kırk dokuz lira. Saplı organizer sepet on yedi elli. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspas doksan dokuz lira. Sıvı sabunluk otuz dokuz elli. Katlanabilir çamaşır selesi yüz altmış dokuz lira. İkili tava seti üç yüz yetmiş dokuz lira. Kek kalıbı çeşitleri doksan dokuz lira. Melamin oval nakışlı sunum tepsisi altmış beş lira. Melamin dikdörtgen çerezlik otuz beş lira. dokuz parça kahvaltı seti dört yüz otuz dokuz lira. Melamin kek fanusu ve spatula iki yüz lira. Desenli tekli meşrubat bardağı otuz iki elli. Lisanslı meşrubat bardağı otuz iki elli. Tuzluk biberlik yirmi iki elli. Cam ayaklı dondurma tatlı kasesi yüz yirmi dokuz lira. Rende yüz dokuz lira. Çok amaçlı meyvelik kırk iki elli. İkili yağlık takımı kırk dokuz elli. Kapaklı sürahi elli dokuz elli. Üçlü tava koruma aparatı on dokuz elli. Silikon airfry kabı otuz dokuz elli. Manuel su pompası kırk dokuz elli. Çift kişilik nevresim seti üç yüz altmış dokuz lira. Tek kişilik nevresim seti üç yüz lira. İkili yastık kılıfı elli dokuz lira. Tek kişilik çarşaf yüz on beş lira. Çift kişilik çarşaf yüz altmış dokuz lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz kırk dokuz lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüz altmış dokuz lira. Elbise yüz yirmi dokuz lira. El havlusu yirmi dokuz elli. Yüz havlusu elli beş lira. Sıvı geçirmez yastık alezi kırk dokuz elli. Erkek pantolon yüz seksen dokuz lira. Kadın pantolon yüz elli dokuz lira. Kadın şort yüz kırk dokuz lira. Erkek şort yüz yirmi dokuz lira. Kadın sandalet iki yüz lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenip sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.